İnanmak aslında bayağı bir zor ama kendimi zorladım her seferinde. Uykusuzluk, baş ağrısı vurdu bu sikik günlerimin her gecesinde. Tek istediğim anlatmak kendimi, derdini paylaş birileriyle ama kimse beni öyle görmedi dediler. Baksana Yibo yine ilgi peşinde. Neyse ki alıştım sahte dostlarımın yüzüne bakmamasına, ciddiye almamalarına ve hatta hocanın bile sikine takmamasına. Elimden bir şey gelmiyor, tek yapabileceğim bunlara şükretmek. Sadece rap yaparken mutluyum, bu bir umutlu gözyaşım akmamasına rağmen. Geçmiş geçmişte kaldı, önüme bakıyorum bu aralar kanka. Anlamsız insanların anlamsız sözleri hep boğmuş beni, lakin 9 aydır bir günaydın yüzü görmedim, Allah şahidim olsun. Her şey raple alakalı, ara verdik de gittiler kovmuşum gibi. Hepsine tamam dedim, kabullendim istemeyerek de olsa bile. Çıkarcılar hala renk bekliyor bu lanet çiçekler solsa bile. Bu yüzden de o kuşun zeytin dalı tutan bacağını ben de kestim attım, sana keleş kaldı bana beleş bir Lincoln bozuk mu söylen gebeş gibi. Son kezi yok dedim onların ormanı, sollarım olmadı kolpanı kollarım oslarım onbanım Ajdar'ın albümü baba parasıyla Porsche bin aslanım. Ortamın dostları solda sıfır kalır onlara Yibo de Koreyandan tanır olmadı senaryo baştan alırım ama popçuya özel bir rasta yapılır sanılan.